Ee, öncelikle eline emeğine sağlık.
Buyurun.
Tamam.
Ee, çok güzel bir çalışma yapmışsınız. Ee, bayağı kirli bir evde. Neredeyse benimkinden daha fazla kirliydi. Hani, pardon, özür dilerim.
Biraz daha sesini alayım Neslihan'cığım şöyle. Dün Esma'ya mıydı o ses bayağı bir yükseldi, bugün pek bir sessizsin.
<laughs> Ama hak ve e, hakkaniyetten yanayım ben Kadir Bey. Gerçekten ev kötüydü ve kokuyordu. Yerler su içerisindeydi. Mutfak dolapları keza o şekildeydi. Banyo zaten berbattı, söylemek bile istemiyorum. Klozet. Salonda avantajın büyük ve eşyanın birazcık daha az olup hareket kabiliyetinin fazla olması senin
Evet. Doğru.
Bez tutuşunu falan beğendin mi?
avantajındı. İyiydi. Evet Kadir Bey hakimdi beze. Zaten ben ona güveniyordum çünkü mesleği gereği de e, kol bileğin bizimkilere göre daha iyi. Hani e, çaba sarf ediyordu. İyiydi, bezi falan iyi sıkıyordum böyle yani. Bayağı da bir sürtme e, gücünü de gördüm açıkçası.
Bezini sürdüğü yeri parlattı mı senin için?
Parlattı Kadir Bey, evet.
Beğendin yani temizliğini.
Yani genel olarak evet, temizliğini beğendim çünkü eskisinden şu anki halinde bir temizlik kokusu var ve fark edilir bir koku var. Ben kendi adıma söyleyeceğim. Eski haliyle yeni hali, ben ayrıntıya bugün bakmayacağım. Nedenlerini de anlatayım. Çünkü eve girdiğimiz zaman Kadir Bey yerlerde çamaşırlar, yani ev harabe gibiydi. Yani ucube bir eve girdik ve içim kalktı. Aşağıya gittim, kendime bir yarım saatte falan ancak geldim. Kendi evim de aynı şekildeydi. Kokuluydu, pisti ama yaptık yani. O da aynı şeyi, benim yaptığımın aynısını yaptı. Büyük emek sarf etmiş.
Başarısından dolayı kutluyorsun.
Başarısından dolayı evet gerçekten kutluyorum. Tabii ki eksikleri kalacak.
Evet, evet.
Ee, yani onları söyleyeyim mi?
Vardı.
Buyur yani bir iki tane eksik varsa tabii.
Ha, bir iki tane eksik var. Yani sadece Kadir Bey e, dolabın üstünü yapamamış. O da boyundan dolayı eli yetişmemiş.
Evet, evet.
Onu yani hani niye yapmadın sen diyemem. E, bir de mutfak şey e, salonun masası açılıyor ya hani oraya böyle bir bez geçebilirdi
Evet. Arasını anladım.
Evet, yapamadım.
arasına ama o heyecanla yine onu unutmuş olabilir.
Saatim yetmedi.
Peki Neslihan, senden alayım puanını.
E, gözle görülür çok büyük bir değişim var burada şu anda. Ben gözle görülür değişimine, emeğine, çabasına ve azmine veriyorum bu puanı.
Peki.
Teşekkür ediyorum ben de.
Hakkaniyetli olarak veriyorum ve aldığı puan da anasının ak sütü gibi helal olsun.
Haydi bakalım, Neslihan güzel yorum yaptı. Haftanın boyu, hafta boyunca ilk defa güzel bir, net güzel bir yorum geldi. Bakalım kaç puan verecek?
Çok teşekkür ederim.
beş puan geldi. Uzun süreden sonra ilk defa kullanıldı.
Şovun bittiyse alkışlayalım.
Alkışlayın bence de, hak ediyor çünkü. Emek körleri olduğunuz için hak ediyor.
Neden, neyin şovuydu Gözde? Ne gibi bir şovdu sence?
Esra Hanım, Neslihan Hanım'ın gününde üç verdiği için zaten dün de bunu ima etti işte.
üçe beş mi geldi?
Evet üçe beş geldi çünkü kazanamayacağını zaten anladı.
Yani bize hırsından verdi o puanı.
Evet.
Şöyle anlatayım ben
Karlı olan sen oldun.
E çünkü ben hiç iş yapamadım.
Kadir Bey.
Sizce bu evi temizleyebilir miydiniz? İki günlük tem bak.
Asla.
Onun evi çok yağlıydı.
Daha bizi görmedin. Nasıl asla?
Mutfağı. Mutfağı.
beş mi gerçekten Esra Hanım?
Arkadaşlar siz aranızda mı konuşacaksınız? Bugün benim günüm. Ben şu an arkadaşa cevap...
Biz aramızda konuşmuyoruz. Ben Neslihan'a cevap verdim.
Hayır. Ama hep Neslihan'a üçünüz cevap veriyorsunuz. Bak farkındayım deminden beri. Ben şu an arkadaşa cevap veriyorum. Sıranız gelince de öyle yapalım.
Ama sen de beş alınca şimdi sen de beşi beklemiyordun.
Lütfen.
Lütfen bunu doğru söyle. Sence beşlik bir ev mi?
Ben, ben nasıl beşlik bir ev mi?
Evet. on olsaydı on verirdim.
Hayır, beşlik bir ev mi gerçekten?
Beşlik bir ev.
O, siz çünkü temizlikten anlamıyorsunuz.
Ben
Sen çok anladın, o yüzden iki iki ikiye aldın.
Ben anlıyorum.
Çok güzel anladın.
Sen benim evimi görseydin, banyoya girdim.
Hiç ne banyoya girdin, gördüm görmedim mi? Ne alt dolaplara girdin, sen harika anlıyorsun
Kadir Bey girdi. Bari onu söyleme.
Sena Nur, bir şey
Banyoya
temizlikten.
söyleyebilir miyim sana?
girmemişim. Her neyse.
Kendi şeyin geldiğin zaman konuş, yorumunu bana yap. Beşlik mev, dörtlük mev. Ben de sana neler yaptığımı
Siz buraya temizliğe mi
Peki
anlatayım, tamam mı?
geldiniz? Ben anlamadım.
Gözde'ye bir cevap verelim. Çok pardon Neslihan'cığım.
Hakarete mi geldiniz?
Ee, Gözde. Yani üç puan verdi diye beş puan verdi Neslihan diyorsun.
Ben öyle düşünüyorum. Yani beşlik zaten yorum yaptığımda da e, söyledim.
Peki sen de yap yorumunu bakalım. İstersen Gözde'den devam edelim Esra.
Evet, evet, evet.
Sen beşlik olduğunu düşünüyorsun Esra.
Evet, düşünüyorum.
Teşekkür ediyorsun.
Çok teşekkür ediyorum. Beş beklemiyordum ama.
Peki sence de...
Beş beklemiyordum.
Peki temizliğinin beşlik etmediği için mi yoksa Neslihan'ın beş verebileceğini düşünmediğin için mi?
Dört verebilir diye düşünüyorum. Ben bu programda çok beş vereni görmediğim için şaşırdım.
O ona şaşırdın.
O yüzden çok teşekkür ediyorum sana.
Peki.
Buzdolabının arkası temiz zaten, ona bir lafım yok. Buz, e, sadece buzdolabının üstündeki dolabın da alt tarafında biraz bir silmişsin ama sanırım kalmış.
Oraya da elim yetmedi çünkü şey merdiven kayıyordu. Yettiği kadar yaptım.
Yok, en son tarafını demiyorum. Elinin yettiği kadar zaten bezin izini gördüm ben.
Tamam.
Biraz kalmış yani açıkçası.
İyi, devede kulak, o da nazar olsun.
Bir de aspiratörün üstündeki e, dolabın o neden kulpları biraz yapış yapış kalmıştı açıkçası.
Oyağa karşı.
Genel olarak mutfak evet iyiydi.
İyice.
Camlar da güzeldi. Ben
Yani mutfağı genel olarak beğendin mi? Çok bariz büyük eksikler var mıydı mutfakta?
yani üstünü saymayacaksam evet iyiydi.
İlk haliyle su... Peki salona gelelim.
Mutfak salona geleyim. E, sanırım silinmemiş hiçbir şekilde değil mi? Çünkü
Koltukları silsek de temizlenecek bir koltuk olmadığı için anca çamur olurdu o koltuklar. Sadece koltuk başları silindi, tozları alındı. Sandalyelerini de silebildiğim kadarıyla üstlerini sildim.
Peki aranızda koltuklar silinseydi çıkardı diyen var mı? Hani ben çıkarabilirdim diyen, evet silinmesi gerekiyordu diye.
Ben çıkmaz dedim.
Şimdi hani silinmeyi eleştirdi ya, onun için soruyorum.
Çünkü çamur olurdu yani.
Şimdi Kadir Bey, temizlikten anlayan bir insan zaten koltuklara baktığı zaman onun çıkmayacağını görür. Çünkü yılların kiri birikmiş yani buna. Bunu ne yaparsanız yapın çıkmaz.
Ya da günlük hayatta rahat rahat bir şekilde silinebilirse.
Yani çıkmaz.
İğnelerek mi konuşacaksın?
Konuşabilir miyim?
Temizlikten anlayan, anlayan.
Konuşabilir miyim Kadir Bey koltuklarla ilgili?
Tabii buyur.
Koltuklara tamam bez vurulmamış, belki silse çıkmaz ama yine de silmesini, yani bir bez en azından geçseydi üstünde, çünkü e, cam ve onun dışında başka salonda bir şey yoktu.
Denene, deneyebilirdi. Evet.
Leş gibi koltuklar. En azından hani yalandan da olsa bir bez vurmasını isterdim ben.
Hani deneyebilirdi benim demek istediğim.
Yani şimdi şunu anlamıyorum. Çıkmayacak bir lekeyi yalandan neden bez vuralım?
Ama denememiş ki Kadir Bey.
Ama şimdi denese de çıkmayacak bir leke olduğu için şunu söylüyorum bakın, yarışma esnasında süre o kadar çok işliyor ki.
Küçük koltukların üstünden aldım zaten ama bunları alamadım, sürem yetmedi.
Yani bakıyorsun ve diyorsun ki çıkmayacaksa niye elimi süreyim? Şimdi bak cümlede zaten ağzına diyorsun ki yalandan.
Ama peki
Yalandan ve gereksiz bir işi neden yapalım
İşte onu yapmam
ama peki
Sena Nur?
ben, yaptığımı tam yaparım.
herkes bu şekilde mi yapıyor? Yani çıkmayacak.
Yani gününde sen...
O zaman benim günümde de çıkmayacak koltuk.
Yani gününde de çıkmayacak şöyle, gününde de çıkmayacak bir koltukla kimse seni uğraştıramaz.
Ben de silmeyeceğim.
Ben sana sırf yap diye, bak kendim sunucu olarak sana puan verecek biri olaraktan çıkmayacak bir lekeyi sana bunu yap demem.
Peki o zaman.
Gereksiz yani, ekranda izleyenler de onun çıkmayacağını biliyor. Mantıken de çıkmayacak bir lekeyle dört saatlik bir yarışmada uğraşmak mantıklı mı?
Değil, tamam haklısınız.
Ben sildim mesela yarım saat.
Koltuklarda da şey köşelerinde tozlar duruyor zaten.
Ha onlar olabilir tabii ki ama çıkmayacak bir lekeyi bir de üstüne bak ağzına söylüyorsun.
Hı hı.
Yalandan da olsa. E şimdi süreyi burada yalandan anladım.
O lafın gelişi Bir şey.
E, işte lafın gelişi süre orada gidiyor. Ba- arkada berbat bir banyo varken çıkmayacak bir lekeyle uğraşmak mantıksızlıktır.
Haklısın.
Gününde e, senin de gününde aynısı olacak. Yarışmadığın için bilmiyorsun.
Hı hı.
İnşallah Arap çıkar onlara da görürüm o zaman.
Diyeceksin ki bu leke çıkmıyor. Yani bu leke çıkmıyor diyeceksin, bunu bırakalım diyeceksin. Zaten ben de seni uyarıyorum. Çünkü süren işliyor aynı zamanda. Evet Gözde buyur.
Devam edeyim. E, vitrin evet temizdi. Zaten sadece tozu vardı açıkçası ilk halinden.
Ne olmasını bekliyordun?
Evet iyiydi. Ne diyorsun ya?
Ne olmasını bekliyordun?
Bırak yorum yapayım ya.
Bağırma.
İlk gördüğüm andan dedim tozluydu, şu an temiz dedim, iyi dedim. kırk beş dakika vitrine hazır, şey yapmışsın yani.
Sadece toz vardı dedim. Tamam, ben de sana ne olmasını bekliyordun dedim.
Bırak yapayım.
Toz vardı sadece dedim.
Tamam temiz diyorum Esra'cığım, ne istiyorsun?
Hayır, yorum yaparken dedin ya zaten sadece tozluydu diye. O da hani daha ne olmasını bekliyorsun diyor.
Tamam temiz dedim
Yani kirli bir evde, bu
Vitrinde
söylüyorum.
kadar kirli bir evde kirli olmasını bekliyordu.
Evet yani genele baktım.
Sadece toz vardı demek istedi yani.
Bu evet. Yani o kadar kirli yerde sadece bu biraz temizdi.
Mantıkken.
Tamam.
Evet bunun da hakkından gelmişsin. Masayı evet silmişsin ama ben de açtığımda olduğu gibi şeyler duruyordu.
Evet, orayı yapamadım. Doğru. Doğru.
Orası eksik. Onun dışında ben
yani zaten mutfak yeterince yağlı ve kirliydi. Böyle bir evde de vitrinin çok da kirli olmasının önemi yok. Yani mutfaktaki yeterince yağ ve kir gözünüzü doyursa gerek ki bu kadar kirli bir evde.
<laughs> o yüzden banyo doyurdu zaten.
E yani onun için vitrinin çok da kirli olmasına gerek yok açıkçası.
Yani banyoyu banyoya geçeyim.
Peki banyoya geçelim, buyur. Lütfen yorumlarınızı mantık çerçevesinde yapın, olur mu?
Klozetin
Rica ediyorum sizden.
yapacağım da kesilmeyeyim de.
Siz de yarışacaksınız. Ani ve çok pardon, ani ve gereksiz çıkışlarda lütfen bulunmayın.
Ne dedim ki yani şu anda ne bekledim ki?
Yani lütfen yorum yaparken tavrınıza, üslubunuza dikkat edin. Sakin olmaya çalışıyorum ama ekranda izleyenler de var.
Ben de aynı şekilde.
Neslihan'cığım sakin olalım lütfen. Yani yorum yaparken lütfen yaşınızın biraz e, kademesini bilin. Bakın burada kendim konum gereği de olsam yaşımın haddini biliyorum. O yüzden yarışmacılara yorum yaparken, sinirlenirken bile haddimle sinirleniyorum lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.